Tüylü Mikrofon'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türkiye'nin en güçlü muhalefet partisi lideri olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün, yani yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde yapmış olduğu bir konuşma. Konuşmasında dedi ki, A K P'li öğretmenler benim gözümde öğretmen değildir. Bu ülkede kaç tane A K P'li öğretmen var biliyor musunuz? yüz tane değil, bin tane de değil, on binlerce var. Ve bu on binlerce A K P'li öğretmenin yüz binlerce de akrabası var. Hatta bu akrabalarının içinde ailesi C H P'li ama öğretmen kızı ya da oğlu A K P'li olan insanlar var. Söylediğiniz sözün nereye gittiğinin farkında mısınız? Siz sırtınızdaki yükün sorumluluğunun ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devamlılığı açısından en kritik dönemde olduğumuzun farkında mısınız? Bu nasıl bir açıklama? Bu sözü söyledikten sonra bu A K P'li öğretmenlerin, hatta bu A K P'li öğretmenlerin ailelerinin, onları sevenlerinin dönüp muhalefete oy atacağını mı zannediyorsunuz? Siz sıradan bir vatandaş değilsiniz. Türkiye'nin iktidarına aday en güçlü partinin liderisiniz. Ya da şöyle sorayım, gerçekten öyle misiniz? Siz iktidara talip misiniz yoksa her zaman muhalefette kalmak mı istiyorsunuz? Eğer bu dille konuşmaya devam ederseniz zaten sürekli muhalefette kalacaksınız. Ama bu işin sonunda gene olan biz halka oluyor. Biz bu dilden bıktık usandık. on sekiz yıldır biz bu ağızları dinliyoruz zaten. Ananı da al git, zillet ittifakı, gavurlar vesaire vesaire bitmiyor, sonu gelmiyor. Kendi seçmenini karşıt görüştekilere bileyerek sokağa salan ve bu şekilde halka yoksulluğunu unutturan, içinde bulunduğumuz durumu unutturan bir anlayış hakim zaten Türkiye'ye. Şimdi biz aklı selim vatandaşlar da istiyoruz ki siz dün öyle değil de şöyle konuşun. AK Parti'ye oy veren öğretmenler, lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Dönün de bir öğrencilerinize bakın. A K P'nin on sekiz yıldan beri bir santim bile ilerletemediği eğitim sistemi yüzünden bu çocuklarımız zayi oluyor. Tarihini, benliğini, okuduğunu anlamayı ve anlatmayı, herhangi bir yabancı dili, dinini, hayatla mücadele etmeyi öğrenmeden mezun oluyor. Sivil hayatta sudan çıkmış balığa dönüyor bu çocuklar. Sevgili öğretmenler, sizlerden rica ediyorum. Lütfen gelin beraber bu sistemi değiştirelim. Sizlere söz veriyorum. Biz iktidara gelirsek bütün gücümü eğitimi ve öğretmenleri yüceltmeye adayacağım demeniz lazımken sizin yaptığınız açıklama A K P'li öğretmenleri öğretmen olarak görmüyorum. Öyle mi? Peki. Bugünkü sorumuz Kemal Bey'in bu sözleri hakkında olacak. Lütfen kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Buyurun izleyelim.
Valla doğru demiş bana sorarsanız. Çünkü öğretmen, gerçi yayınlamayacaksınız bu dediklerimi biliyorum ama öğretmen toplumun, bilmiyorum yani çok biraz şey bir e, soru soruş tarzınızdan biraz sanki böyle çanak soru gibi geldi bana da.
Niye yayınlamayacağız? Biz Tüylü Mikrofon Atatürk'ün kanalıyız.
Ama bir öğretmen, kısacası bir öğretmen toplumun aydın kesimini oluşturur. Memleketin durumu ortada, siyasi iktidarın yaptıkları ortada. Dolayısıyla bir aydın sorumluluğu taşıyan bir öğretmen de e, bence buna dur demesi lazım. Hatta dur demesi de yetmez. Çevresindeki toplumu da aydınlatması lazım, bilinçlendirmesi lazım.
Bu halkın dilinde böyle. Ama bir yönetici olarak siz AK Partililerin de oyuna talipsiniz ya efendim. Bu şekilde konuşulacağına şu şekilde konuşulsaydı diyoruz biz. AK Partili öğretmenler elinizi vicdanınıza koyun ve öğrencilerinize bakın. on sekiz yıldır bir santim bile ilerletemedi AK Parti bu eğitim sistemini. O yüzden çocuklarımız zayi oldular. Gelin beraber bu sistemi değiştirelim. Sizlerden rica ediyorum bana oy atın deseydi daha iyi olmaz mıydı?
Ee, tabii öyle de diyebilirdi ama yani o, o da o da o da Kemal Bey'in kendi üslubu tabii ki.
Çünkü bakın AK Partili
Yani o da ayrıca eleştirilebilir belki ama e, neticede onun görüşü, onun üslubu.
yani ama siz diyorsunuz ki o Kemal Bey bunun konuşmasında herhangi bir sıkıntı görmüyorum dediniz.
Ya bence yok çünkü o kadar şey konuşuluyor ki memlekette, yani siyasi iktidarda bunun yüz katı daha kötü şeyler söylüyor.
O yüzden gidecekler büyük ihtimalle de.
O o o o siyasi siyasetin dili de problem var zaten. Yani e, gönül isterdi ki daha barışçı, daha e, insani, daha duyarlı bir siyasi üslup, siyasi dil kullanılsa, toplumu da germeseler.
Evet.
Germese. Ya ben e, yani iktidar karşıtı olduğum kadar ana muhalefetin de karşısında bir vatandaş olarak söylüyorum.
Biz bıktık efendim bu dillerden çünkü.
Yani asla ikisini de benimsemiyorum. Asla ikisini de onaylamıyorum ama maalesef böyle bir şeye girilmiş, kör dövüşüdür, bir akıl tutulmasıdır, gidiyor.
Evet.
Bir yandan korona, bir yandan ekonomi dibe vurmuş, bir yandan deprem, bir depremzede olarak da konuşuyorum bu arada. Yani şimdi depremin akşamında çıktılar, şu kadar depremzedelere para vereceğiz, şöyle yardım edeceğiz.
Geçmiş olsun.
Bir ay geçti arkadaş ya.
Hala bir şey yok.
Yok, yok, daha iki gün önce gittim, gene yok, gene yok. Taşınma parası verecekler bilmem. E nerede? E nerede? Yani hiç olmazsa insanları umutlandırmayın.
Buradan çağrımız olsun.
Bence de.
İzliyorlar. Vatandaşlar da gereken yorumları yapsın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim efendim.
Kolay gelsin.
Şimdi arkadaşlar çok ilginç bir şey yaşandı. Gördünüz daha demin. Konuşacağım ama vermeyeceğiniz dedi. AK Partili vatandaşlarla da konuşunca bak vermeyeceğiniz diyorlar. Arkadaşlar biz her şeyi vereceğiz. Bakın bu tüylü mikrofonun hiçbir siyasi partiyle uzaktan yakından, uzaktan yakından hiçbir bağlantısı yoktur. Hiçbir yerden fonlanmıyoruz. Hiçbir desteğimiz yok. Ozan ve Ata kardeşiniz, iki arkadaş bunu açtık. Ne kadar vatansever olduğumuz da ortadadır.
Yorum da sizlerindir. Biz herkesi yayınlayacağız. Ama kimseyi kayırmamızı beklemeyin bizden. Kemal Bey bu açıklamayı yaptıysa ben de bunu konuşurum. Kimse kusura bakmasın. Biz hiçbir partili değiliz. Biz Kuvayi Milliye kafasında vatanseverleriz. Buyurun devam edelim röportajımıza.
Akıl tutulması derim, başka bir şey demem. Yanlış. Aklı başında kimse verir tabii ki.
Zararı verir mi efendim muhalefet?
Verir. Vermemesi şimdi neden görüyor musun?
Valla ben e, C H P'liyim kendim. Demokrat bir insanım. Kemal Kılıçdaroğlu vardır bir bildiği. Belki bir e, dokunduğu bir taraf olmuştur. Eksik gördüğü bir taraf olmuştur, söylemiştir. Hani boş konuşmaz o adam. Benim kanaatim bu.
Vallahi bu açıklama Kemal Kılıçdaroğlu gibi önce bir başkanımıza, öğretmenlere bu söylemiş olduğu şey bence hoş değil. Doğru bulmuyorum ben. Çünkü sonuçta bir C H P'nin bugün Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin önemli siyasi liderlerinden, başbakan adaylarından bir tanesi.
Hani öğretmenlere A K P'li, C H P'li vesaire diye ayrılmaması lazım.
Ayrılmaması lazım tabii ki abi. Her şeyin en güzelini siz kendiniz de bilirsin. Mesela ben bir kere de Recep Tayyip Erdoğan'dan da duymuştum. İzmir için gavur İzmir kelimesini kullanmıştı. Ve bu İzmirliler gerçekten de bu söze çok alınmıştı. Bir başbakan da olsa, Kemal Kılıçdaroğlu olsa öğretmenimize de, öğretmenlerimize de, İzmir'imize de bu, bu tür kişiler siyasi ne kadar e, iktidarda lider olarak, bir önemli insanlar olarak söylememesini daha doğru buluyorum ben abi.
Yanlış bir açıklama ama bir gerçek de var ki maalesef on sekiz yıldır eğitim sistemi de mahvolmuş durumda. E bu ne oluyor? Ne demek oluyor? Eğitimde A K P daha kendi yandaşlarını toplamış. Her yerde var. Öğretmenler eğitilmeli. Gerçekten bu şeyler var ya, köy enstitüleri, onlara geri dönülmeli. Eğitim baştan alınmalı ve daha bir başka bir eğitim yapılmalı. Yani bu böyle.
Kemal Bey'in bu açıklamasını nasıl buldunuz?
E, yersiz.
Hoş bir açıklama olmamış. Kötü. Yani bir siyasetçinin toplumun, bireylerin hangi kesiminde olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun herkesi kucaklaması lazım. Yani Halk Partisi'nin lideri, genel başkanı sadece cumhuriyetçileri, solcuları, sosyalistleri ya da atıyorum kafadan her kim olursa olsun belli bir kesme değil, toplumun tamamına, muhafazakarına, Kürdüne, Alevisine, herkesine hitap etmesi lazım. Bence hoş bir açıklama olmamış.
Yani madem ki e, bütün ülkeye bir adaysınız, talipsiniz oylarına e, ayrım.
Ve en güçlü döneminizdesiniz.
Evet.
Evet, evet, aynen, aynen.
Özellikle tabii ki şu an tam iktidarın sallantıda, çalkantıda olduğu bir dönemde aslında farklı bir yerden kucaklamak bence çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet.
Bir cebimde iktisat diploması var. Bir cebimde sosyoloji diploması var. Şunu gördüm. Türkçe yetmiyor birbirimize bir şeyleri anlatmak için. Onun için büyük ustaya gidiyorum. Onun dediğini tekrarlıyorum. Dıgıl dıgıl mugıgı.
Vallahi normalde kendileri bölücülüğe, toplumsal eşitsizliğe çok fazla müdahale ediyorlar. Çok fazla açıklama yapıyorlar bununla ilgili. Yani sen kalkıp öğretmenleri bölmeye çalışırsan sen AK Partilisin, sen C H P'lisin diye kendi kazdığın kuyuya kendin düşmüş olursun. O yüzden biraz mantıklı açıklamalar, artık muhalefetin biraz daha sesinin fazla çıkması lazım. Hani bu tarz işlerle uğraşmaktansa halkın arasına inip halkın sorunlarıyla biraz daha yüzleşmesi lazım. En azından bunları gündem maddesi yapabilir. Yani gündemi başka partiler, başka insanlar oluşturuyor. Bu yani fikir sahibi olmadığı gündem hakkında yorumlar yapınca açıkçası çok komik duruma düşüyor. Bence C H P'ye oy kaybettirecek bir açıklama. Çünkü C H P'nin üst kesiminde de genel ağırlık, eğitim düzeyi yüksek, seviyeli, daha bilgili insanlar yer alıyor. Yani eğer bu tabakayı da kaybederse C H P zaten ana muhalefet olmayı bırak, yani Atatürk'ün bıraktığı emanete de tam olarak sahip çıkamamış olacaklar açıkçası.
Bence bu söylem yanlış. Ya ben AK Parti'nin birçok politikasını eleştiren bir kişiyim. Çoğunluğunu eleştiriyorum. Fakat Kılıçdaroğlu öğretmenleri arkasından gidenler gerçek manada öğretmenler değil dediği an öğretmenler zaten bölmüş oluyorsun. Yani öğretmenlik mesleği, evet siyasi görüşü mutlak olacak bir öğretmen ama S K K'da bunu bir partinin arkasından öğretmeni öğretmen kabul etmiyorum dersen yarın karşısı da aynı şeyi sana söyler. Öğretmenleri de biz kendi kendimize bölmüş oluruz ki bu eğitime vurulacak en büyük darbedir. Bence yanlış.
Yani o söyledi diye oy vermemek gibi bir şey olmaz. Kendi düşüncelerim var, kendime göre fikirlerim var. Onu uygularım. Yani sonuçta hükümetler gelir gider. Her hükümette aynı şeyleri yapıyor. Bir şeyler değişmiyor yani. O yüzden ben sert buluyorum.
Ama öğretmenlerimiz her zaman kalıcıdır, değil mi?
Evet, evet.
Saçma.
Bu sözleri mi?
Evet, yani nasıl AK Partili hükümet? Ya sonuçta insanlar ekmek parası için koşuyor yani. Bence Kılıçdaroğlu şunu yapsa daha iyi olur. Mesela e- emeklilikte yaşa takılanlar var biliyorsunuz. Çok büyük bir grup. Şunu yapsa onları des- onları destekliyor ama yani belirli bir gruba kadar topladılar. Yani e, gerisini yapamıyorlar.
Efendim gerçekten de C H P iktidara, iktidara talip mi gerçekten de?
E şey mesela
Şimdi biz o zaman bu soruyu soruyoruz.
bence e, bence ben talip olduğunu düşünüyorum ama bir takım kendini ifade etmede eksiklikleri var. Kendini eksik ifade ediyor. Mesela dedim ya E Y T'de mesela emeklilikte yaşa işsiz kalan bir sürü kişi var. Onlara şunu yaptırmayı yani sık sık söyle, söyleyebilirler. E, nasıl diyeyim size? Mesela işsiz, işsizlik maaşının artırılmasını, daha fazla olmasını, yani insanlar bin yüz kırk yedi lira vereceğine bütün herkese işsizlik maaşının artırılmasını söyleyebilirler.
Mesela bu yaptığı açıklamadan sonra o AK Partili ya da M H P'li öğretmenler aa doğru dönüp muhalefete oy verelim derler mi? Yoksa daha da beter bilenirler mi?
Ya demezler ya, demezler.
Daha da bilen, bilenmezler mi efendim daha?
Bilenirler ya ama e, çünkü herkes hani verdiği şeyler belli. Yani demezler ama diyen de olabilir, bilemem onu yani.
Ama bence Kılıçdaroğlu'nun daha iyi muhalefet etmesi gerekir.
Bence e, zaten siyasetçi demek yalancı demek. Genel anlamda baktığınız zaman. Ben şunu söylerim her zaman. Eğer bir aday olsaydım siyasette ben ne vaat ederdim? Yol yapacağım, apartman yapacağım değil, halkıma sahip çıkacağım diye vaat et, vaatlerde bulunurdum. Dolayısıyla bizim ülkemizin genelinde ben tam anlamıyla bir siyasetçi görmüyorum. Yok. Ve bu konuda da A K Partili e, öğretmenler öğretmen değildir gibi bir açıklama yaptığında e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da oruç tutmayan bizden değildir demişti. Dolayısıyla genel anlamda baktığınızda herkes birbirine taş atıyor ve halkın üzerinden oynuyorlar. Mesleklerin üzerinden oyun oynuyorlar. Bu da bir genelleme olduğu için e, meslekler ve kişiler arasında çatışmalar çıkıyor. Partilerde, şahıslarda ve kişilerde bölünmeler oluyor. Bu konuda diyebileceğim şu, gerçekten e, siyasetçi adına hiçbir şey yok. Herkes koltuk sevdasında, kendi menfaatinde ve ne kadar kazanırım bunun derdinde. Ama halk açta açıkta. Ben artık bu çatışmalara o kadar yorum yapamaz hale geldim ki. Çünkü o A parti şöyle, bu B parti şöyle. Vatandaşı düşünen hiç kimse yok. Hiç kimse yok. İş yerleri kapalı. İnsanlar parasız pulsuz. Şöyle de bir gerçek var. Ee, maalesef partiliyseniz, hükümet partisiyseniz destekte bulunuyorlar. Değilseniz pandemi desteğinde bile bulunmuyorlar. Buna şahit olduk sadece. Ve ben de bir gazeteciyim, meslektaşız. Gözlemlediğim kadarıyla bu bir halk olarak konuştum ben ama gerçekten e, ben sonumuzu hiç iyi görmüyorum. Hiçbir şey iyiye gitmiyor ve hiçbir umudum yok bu ülkeden.